Merhaba sevgili gençler. 54 günde AYT Biyolojiyi bitireceğimiz kampımızın 33. gününe hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kitabımızdan menstrual döngüyü işlemiş olacağız. Aynı zamanda size ben bugün dişi üreme sisteminin hormonal kontrolünden de bahsedeceğim. Hangi hormon nerede salgılanıyor, hangisi nerede fazla üretiliyor, onlar çok karıştırdığınız kısımlar. Ancak bu videoyu dinledikten sonra karıştırmayacaksınız. Çünkü çok yalın, sade ve anlaşılır bir şekilde size anlatmış olacağım. Hadi gelin şimdi birlikte kitabımızı açalım ve bugün işleyeceğimiz konunun hangi sayfada olduğuna birlikte bakalım. Kitabımı açtığımda içindekiler kısmında bugün işleyeceğim konunun sayfa 100'de yer aldığını görüyorum. Hemen kamp yoluma gidiyorum. Bugün anlatacağım için kamp yolumu işaretliyorum. Sen de bu videoyu dinledikten sonra burayı işaretlemeyi unutma. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutma. Hadi gel şimdi konu anlatımımızı yapmaya başlayalım. Şimdi biz dün seninle ne yapmıştık? Dişi üreme sistemini işlemiştik ve oogenez olayından bahsetmiştik. Oogenez neydi? Bir yumurta üretimi olayıydı. Peki yumurtanın üretilmeye başlaması bir dişide ne zaman gerçekleşir? Embriyonik dönemde başlar. Ama o zaman tamamlanıyor muydu? Tamamlanmıyordu değil mi? Unutmayalım. Ergenlikte devam eden bir olaydı. İşte ben sana dün anlattığım kısımlarla bugün anlattığım kısımların bağlantılı olduğunu söyleyerek hemen bugünkü anlatımıma başlamış oluyorum. Şimdi bizim MEB kitabımızda üreme döngüsü, menstrual döngü, işte yumurtalık döngüsü olarak bu şekilde kavramlardan bahsediyor. O kavramlardan bahsettiği için ben de sana onlar üzerinden anlatım yaparak işe başlamak istiyorum. Çünkü içeriklerimi tamamen MEB kazanımlarına uygun olarak hazırlıyorum. Şimdi üreme döngüsü daha geniş çaplı, ovaryum döngüsü ve menstrual döngü daha küçük çaplı. Şimdi üreme döngüsü dediğimiz döngü, dişi üreme sisteminde yumurtanın oluşumundan atılmasına kadar rahimde ve yumurtalıkta meydana gelen değişikliklere biz verdiğimiz döngü ismidir. Tamam. Üreme döngüsü, ovaryum döngüsü ve menstrual döngü olmak üzere iki döngüyü içeriyor. Şimdi bakalım ovaryum döngüsünün içerisinde hangi evreler var? Folikül evresi, ovulasyon evresi ve korpus luteum evresi olmak üzere ovaryum döngüsü bu üç evreyi içermiş oluyor. Menstrual döngü içerisinde ise rahimde meydana gelen olaylar yer almış oluyor şeklinde ifade etmiş olacağım. Bu aşamaların her biri ne anlama geliyor? Buralarda hangi hormon salgılanıyor? Hangisinin daha fazla miktarı var diye hepsini detaylı bir şekilde sana anlatmış olacağım. Hiç aklında hiçbir soru işareti kalmayacak, merak etme. Şimdi üreme döngümüz bizim ovaryum döngüsü ve menstrual döngü olmak üzere ikiye ayrılıyordu ya. Bu döngü 28 günlük bir periyottan oluşuyor.
Yani bu döngünün içerisinde folikül evresi, ovülasyon evresi, korpus luteum evresi ve menstruasyon evre olmak üzere 4 aşama var diyeceğiz. Her biri hangi günler arasında yer alan evreler, onlara bakalım birlikte. Şimdi hemen şuraya bakmanı istiyorum. 28 günlük bir üreme döngüsü üzerinde konuşma yapacağız. 0 ila 14. gün arasında folikül evresi oluşmuş oluyor. Daha sonra 14. günde ovülasyon evresi dediğimiz yumurtlama evresi meydana geliyor. Bu 13, 14, 15 de olabilir ama genel kural olarak 14 diyebiliriz. 15. günden sonraki 28. güne kadar olan aşamaya da biz korpus luteum evresi adını vermiş oluyoruz. Şimdi folikül evresi, ovülasyon evresi, korpus luteum evresi bu sırayla gidiyor. Daha sonra korpus luteum evresinden sonra artık döllenmenin olmadığını net bir şekilde anladıysam buradan sonra menstruasyon evresine gelinmiş oluyor. Bu evre de 0 ila 5 arasında gerçekleşen bir evredir. Aa hocam burada hem menstruasyon evresi hem de folikül evresi aynı anda mı başlıyor dediğini duyar gibiyim. Kesinlikle öyle. Menstruasyon evresinin ilk günü folikül evresinin, yani yeni bir folikülün oluştuğu da ilk gündür demen gerekir. O nedenle burayı da bilmemiz gerekiyor. Tamam, zaten yeri geldiği zaman sana da söylemiş olacağım. Bakacak olursak folikül evresinden başlıyoruz o zaman. Folikül evresi 0 ila 14. gün arasında gerçekleşen bir evreydi değil mi? Genellikle 10-14 gün sürer diye ifade edebiliriz. Şimdi ben burada sana işte hangi hormon üretiliyor, hangileri yumurtalık hormonları, hangileri hipofiz hormonları söylemiş olacağım. Bak çok önemli, uyarıyorum, dikkatli bir şekilde dinle beni. Çünkü çok karıştırıyorsun, artık karıştırmayacaksın. Bizim vücudumuzun müdürü kimdi? Hipotalamustu değil mi? Hipotalamus salgılatıcı faktörle birlikte hipofizin ön lobunu uyarıyor. Ki buradan FSH ve LH hormonları üretilmiş oluyor. O zaman burada hipofizden üretilen hormonlar hangileridir? FSH ve LH'tır. Yani folikül evresinde ben bu iki hormonu üretiyor muyum o zaman? Evet, üretiyorum. Ama hangisi daha fazla miktarda derse tabii ki de FSH olacak. Çünkü folikül evresi folikül uyarıcı hormon etkisiyle meydana gelen olayları kapsamış olur. Hemen bakalım o zaman. FSH ovaryumu uyaracak ve ovaryumu uyarmasıyla yumurta üretimine başlanacak ve aynı zamanda burada az miktarda östrojen hormonu üretilmiş olacak. Tamam. Ben zaten sana şurada 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralar verdim ya. İşte o numaraların böyle yazısal olarak ifadesini yanda verdim ki böyle daha sonra tekrar etmek istediğinde, hatırlayamadığında buraya dön bak ve çok kolay bir şekilde buraları hatırlayabil. Öğrenmen gereken bilgileri rahatlıkla öğrenebil diye bu şekilde tane tane ifade ettim. Şimdi de o tane tane olan kısımları anlatmış olacağım. Şimdi bakalım hipotalamus kimi uyarıyordu? Hipofiz bezini uyarıyordu ve buradan uyarmasıyla birlikte hipofiz bezi hormonları olan FSH ve LH hormonları salgılanıyor.
Burada en fazla miktarda olan bu iki hormon için kıyaslıyorum tabii ki FSH hormonudur. Tamam, çünkü folikül uyarıcı hormondur. Zaten folikül evresindeyiz. İşte folikül uyarıcı hormonun etkisiyle ne yapılıyor burada? Yumurta üretimine başlanmış oluyor. Yani oogenez olayına. Embriyonik dönemde başlıyordu değil mi bu olay? Evet. O zaman embriyonik dönemde dün anlattığım oogenez kısmı ile ilgili bağlantı kuruyorum şu anda bak. Embriyonik dönemde ben ne yapmıştım? Birincil oositi yapmıştım ve profaz 1'de bekletmiştim. O zaman ben burada ergenlikle birlikte FSH'ın salgılanması ile birlikte o bekleyen birincil oositi burada ne yapacağım? İkincil oosite dönüştürmüş olacağım, değil mi? Bunu işte FSH etkisiyle yapmış oluyorum. Yani yine metafaz 2'de durduruyorum burada. Tamam mı? Daha sonra buradan bu olay gerçekleştikten sonra bir de az miktarda östrojen hormonu üretiliyor dedim. İşte o az miktarda östrojenin görevi nedir diyecek olursak. Dişilere ait ikincil eşeysel karakterlerin oluşmasını sağlıyor, değil mi? Sesin ince olması, vücudun daha kıvrımlı bir yapıda olması ikincil eşeysel karakterlere örnek verilebilir. Bir de endometrium adını verdiğimiz bir tabaka vardı. Dişi üreme sistemi yapılarını görürken ben sana o endometrium tabakasını söylemiştim. Östrojen ve progesteron hormonu ile birlikte oranın kalınlığı çok fazla miktarda artırılıyordu. Östrojen de bu artırmayı sağlıyor, progesteron da sağlamış oluyor. Tamam mı? Ama burada hangi hormon var? Östrojen var. O nedenle sadece östrojen etkisiyle meydana gelen bir kalınlıktan bahsetmiş oluyoruz. Tamam mı? Bir de östrojen hormonu burada pozitif ve negatif geri bildirim mekanizması yapmış oluyor. Yani bunu yapmasıyla birlikte FSH ve LH'ların salgısını ayarlamış oluyor şeklinde ifade edebilirim. Tamam mı? Bunu da biraz sonra anlatmış olacağım aslında. Yani hocam bu pozitif ve negatif geri bildirimi nasıl yapıyor diyecek olursan en başta seni böyle çok sıkmak istemiyorum. Sona doğru yaklaştıkça zaten toparlaya toparlaya gideceğim. Orada tekrar bunu ifade etmiş olacağım. Burada FSH ve LH hormonları salgılanıyor ya. Aynı zamanda burada bu aşamada östrojen ve progesteron hormonları da salgılanıyor. Östrojen, progesteron hormonları bunlar eşeysel bezlerden yani yumurtalıktan salgılanan hormonlardır. Ancak FSH ve LH hipofiz bezinden salgılanan hormonlardır. Aman diyeyim karıştırma, bunu da soruyorlar. Bunları verip karışık bir şekilde hangisi eşeysel bezlerden salgılanan hormonlardır diye ifade edebiliyor. Aman diyeyim dikkat et buraya. Şimdi o zaman folikül evresinde östrojen var, progesteron var, FSH var, LH var. Hangisinin miktarı fazla? FSH'ın ve östrojenin miktarı fazla olmuş olacak. Bunu biraz daha böyle görsel hafızası iyi olan arkadaşlarımız daha iyi anlayabilsinler diye bu şekilde ifade ettiğimde aklınızda soru işareti de kalmasını istemediğim için hemen birkaç sonraki sayfadaki şekil üzerinden bir kez daha geçmek istiyorum.
Şimdi şurada 1, 2, 3, 4'lü bir şeklimiz var değil mi? Buranın folikül evresi, ilk aşamaları folikül evresi. Şuralar folikül evresini kapsamış oluyor. Ortadaki aşama ovülasyon evresini kapsıyor. Sonrası da korpus luteumu kapsamış oluyor. Tamam, bu şekilde. Şimdi o zaman ben folikül evresini işliyorsam, folikül evresinde ilk aşamada ne olduğunu şekil olarak buradan görüyorum. Hormonal kısmına bakacak olursam FSH'ın LH'dan fazla olduğunu görüyorum. Östrojenin de progesterondan fazla olduğunu görüyorum, değil mi? Renklere bakarak ayırt edebilirsin. O zaman bu aşamada hangi hormonlar üretiliyor bu şekilde de anlayabildim mi? Kesinlikle anladım. Hangisi daha fazla, hangisi daha az, o önemli, onu unutma, tamam mı? O zaman folikül evresini bitirdim. Geliyorum ovülasyon evresiyle devam ediyorum. Burası ortalama birkaç gün süren bir evre, yani 13, 14, 15 de olabilir, 14 de olabilir. Yumurtlama evresi olarak bu evre karşımıza çıkmış oluyor. Hipotalamus bizim müdürümüzdü. İşte bu müdür hipofiz bezini uyaracak yine ve uyarması ile birlikte oradan FSH ve LH hormonları salgılanacak. Ancak burası ovülasyon yani yumurtlama evresi olduğu için buranın asıl hormonu LH hormonudur. Yani LH'ın miktarı FSH'dan fazla olmuş olacak. Tamam mı? Burada unutmayalım ki 14. günde LH'ın maksimum olduğu evreyi görmemiz gerekir. Bu bizim ayırt edici bilgimizdir. Yani diğer aşamalardan burayı bariz bir şekilde fark edebilirsiniz. Çünkü LH miktarı çok fazladır. FSH de biraz artsa bile o azdır ona göre. Şimdi bu LH fazla olunca gerçekleşen olaylara bakalım. Yumurtlama aşamasıydı ya. İşte o zaman ovaryumu uyaracak ve yumurtlama olayının gerçekleşmesini sağlamış olacak. Hemen numaralı kısımların yazısal olarak ifadesine bakalım birlikte. Hipofizden salgılanan LH miktarının kanda maksimum seviyeye ulaşmasıyla bu evre başlamış oluyor. Peki başladığında ne oluyor? Folikül evresinde olgunlaşan folikül var ya, yani biz ne yapmıştık orada? İkincil oosit yapısını meydana getirmiştik ve orada durdurmuştuk. Bu neyin içinde? Folikülün içerisinde. İşte o folikül burada yırtılıyor ve ikincil oosit adını verdiğimiz metafaz 2'de bekleyen yapı serbest kalmış oluyor. Bu serbest kalan yapı sonucunda ovülasyon yani yumurtlama olayı gerçekleşiyor ve daha sonra buradaki serbest kalan ikincil oosit yumurta kanalı yani fallopi tüpüne gönderilmiş oluyor ki daha sonra döllenme gerçekleşebilsin diye. Anlaştık mı? O zaman bu evrede LH da var, FSH da var, östrojen de var, progesteron da var diyeceğiz. FSH ve LH bunlar hipofiz bezi hormonlarıdır. Östrojen ve progesteron bunlar ovaryum hormonlarıdır. Unutmayalım. Yani eşeysel bez hormonlarıdır demem gerekir. Peki burada hangisinin miktarı daha fazla? Tabii ki de LH'ın miktarı daha fazla. Bu ayırt edici bilgilerimizden birisi. Bu arada ovülasyon evresi gebe kalma ihtimalinin en yüksek olduğu evredir. Unutmayalım. Tamam. Şimdi gelelim korpus luteum evresine.
Yani ovülasyondan sonra. Yani şu anda fallopi tüpündeyim değil mi? Ovülasyondan sonra meydana gelen aşama değil mi burası? Evet. Ortalama 10-14 gün süren bir aşamadan bahsetmiş oluyoruz. Şimdi hemen sana şekil üzerinden bir şeyler söylemek istiyorum. Şekle geliyorum. En üstteki şekil üzerinden konuşacağız, tamam mı? Birinci aşamada ne yapmıştık biz? Folikülü olgunlaştırdık. Daha sonra bu folikülü yırttık ve folikülü serbest bıraktık. İçindeki folikülü, dışarıda bir boş kesecik kaldı. İşte o kesecik korpus luteum adını almış olacak. Tamam mı? Yani hipofizden salgılanan LH hormonunun etkisiyle ikincil oosit ayrıldı ya, dışarıda bir kesecik kaldı. O keseciğin etrafı yağ damlacıkları ile kaplandı ve daha sonra korpus luteum adını verdiğimiz yapıya dönüştü. Peki korpus luteum'dan ne yapılıyor? Çok fazla miktarda progesteron, az miktarda da östrojen hormonu üretiliyor. Peki östrojenin görevini söylemiştik. Progesteron da buradan salgılandığında östrojenle birlikte progesteron buradan endometrium tabakasının çok kalın olmasını sağlıyor. Niye? Çünkü eğer gebelik olursa, döllenme gerçekleşirse bebeğin yatacağı bir yatak oluşturulsun diye burasından salgılanan hormonlar etkisiyle endometrium tabakası kalın olmuş oluyor. Tamam mı? O zaman hemen tablo üzerinden konuşalım. Hipotalamus hipofiz bezini uyarıyor ve bunun etkisiyle FSH ve LH hormonları üretiliyor. LH'ın ovaryumu uyarması ile birlikte korpus luteum adını verdiğimiz yapı meydana geliyor ve daha sonra buradan az miktarda östrojen, çok miktarda da progesteron hormonu üretiliyor. Şimdi progesteronun görevi sadece endometrium tabakasının kalın olmasını sağlamak mı? Hayır. Şimdi diğerlerine de bakalım. Rahim kılcal damarlarını genişletiyor. Kan damarı miktarını artırıyor ki bebek ilk aşamada, yani zigot ilk aşamada beslenmesini endometrium tabakasından yapıyor. O zaman döllenme olduysa zaten bu hormonların miktarı da fazla ya, orası da kalın oluyor. O nedenle hem bebeğin yatacağı yatak hem de beslenme yapacağı yer yapılmış oluyor şeklinde ifade edebiliriz. Tamam mı? Peki burada FSH ve LH hormonları da var dedim değil mi? Evet. Şimdi burada eğer gebelik gerçekleştiyse, yani korpus luteum aşamasında gebe kalındığı anlaşıldıysa, işte burada şu yapılıyor. Östrojen ve progesteron hormonları geri bildirimle hipotalamus ve hipofiz bezini uyarıyor ki FSH ve LH salgısı olmasın diye. Çünkü FSH ve LH salgısının olması yeni bir üreme döngüsünün başlaması anlamına gelir. Eğer gebelik olduysa o döngü tekrar başlamasın diye negatif geri bildirim yapılmış olur. Bu da önemlidir. Bunu da KAPGES soru yaptırır bilgisi kısmında sana detaylı bir şekilde anlattım. O zaman östrojenin progesteronla birlikte negatif geri bildirim yaptığını burada görmüş oldun mu? Evet. Biraz önce sana demiştim ya, östrojen hem negatif geri bildirim yapıyor hem de pozitif geri bildirim yapıyor ve bunun sonucunda FSH ve LH salgısını düzenliyor diye. İşte burada birini görmüş olduk. Yani negatif geri bildirimi gördük. Pozitif geri bildirimi de biraz sonra söylemiş olacağım.
Şimdi bir de progesteron hormonu gebeliğin devamlılığını sağlayan bir hormondur. Onu da özellikle eklemek istiyorum. Şimdi ben sana biraz önce zigotun endometriyumdan beslendiğini söylemiştim değil mi? Peki bu endometriyum dediğimiz tabakayı hangi hormonlar kalınlaştırıyordu? Östrojen ve progesteron dediğimiz hormonlar. Burada ekstra şunu söylemeliyim. Progesteron hormonu ilk olarak korpus luteum'dan salgılanır. Daha sonra plasenta oluşur ve hamileliğin 5. ayından sonra korpus luteum bozulduğu için progesteron hormonunu plasenta salgılamış olur. Bunu da ekstra bilmemiz gerekiyor. Şimdi korpus luteum aşamasında FSH var, LH var, östrojen var, progesteron var. Ama hangisinin miktarı daha fazla diye bakacak olursak hemen yandaki şekil üzerinden bakalım. Burada korpus luteum evresinde östrojen var, progesteron var. Daha sonra FSH ve LH hormonları var değil mi? Ancak bu evrede hangi hormonun miktarı daha fazla diye bakacak olursak burada ayırt edici bilgimiz de progesteron hormonu olmuş olacak, tamam mı? LH'ın maksimum olduğu yer neresiydi? Ovülasyon evresiydi. O nedenle ovülasyon evresinde de bu söylediğim 4 hormon var. Ancak orada da LH'ın maksimum olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ayırt edici bilgimiz o. Peki folikül evresinde hangisi daha fazlaydı? Tabii ki de FSH miktarı fazlaydı, unutmayalım. Bir de burada menstruasyon evresine geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hamilelerde embriyodan üretilen bir hormon var. Beta HCG adını verdiğimiz hormon, tamam mı? Bu hormon sadece hamile olan kadınlarda üretildiğine göre hamilelik şüphesiyle bir kadın hastaneye gidip kan tahlili verdiğinde bu değere bakılır. Beta HCG değeri yüksek çıktıysa demek ki gebelik başlamıştır gibi bir yorum yapılır ve o kişiye sen hamilesin denilmiş olur. Geliyorum menstruasyon evresine. Ortalama 3-5 gün süren bir evreden bahsediyoruz. Artık diyelim ki yumurta kanalına giden ikincil oosit döllenmeye uğramadıysa buradan sonra korpus luteum adını verdiğimiz yapı bozuluyor. Endometrium tabakası parçalanmaya başlıyor. Östrojen progesteron seviyeleri hızla azalıyor ve buna bağlı olarak da FSH ve LH'ın artışı oluyor ve bu şekilde de endometrium tabakasının bir parçası kanla birlikte ve ikincil oositle birlikte bu regli dönemi dediğimiz olay gerçekleşmiş oluyor. Vücut dışına bir miktar kanla bunlar atılıyor diye ifade edebilirim. Yumurtanın döllenmemesi durumunda korpus luteum bozuluyor. Östrojen ve progesteron seviyeleri düşüyor. Östrojen, progesteron ne yapıyordu? Endometriyumu kalınlaştırıyordu. O zaman o kalınlık burada azalmış olacak. Ve bu endometriyum tabakası ile birlikte döllenmemiş olan ikincil oosit bir miktar kanla birlikte dışarı atılıyor. Bu olaya da menstruasyon demiş oluyoruz. Östrojen ve progesteron hormonları endometriyumun kalın olmasını ve gebeliğin devamlılığını sağlıyordu ya.
İşte bu yapılar o zaman azalırsa demek ki gebelik olmamıştır. O zaman ben endometriyumu parçalamalıyım. O zaman yeni bir folikül üretmeye başlamalıyım. Yani östrojen ve progesteron normalde salgılandığında, fazla salgılandığında FSH ve LH üzerinde negatif bir geri bildirim yaparak onların salgısını azaltıyordu değil mi? İşte burada o zaman menstruasyon aşamasında onların üzerindeki o baskı kalkıyor. Çünkü östrojen progesteron azalıyor. Bu sefer FSH ve LH artmış oluyor. Yani yeni bir menstruasyon evresi, yani menstruasyon evresinin birinci günü yeni bir folikül evresinin de ilk günüdür diye zaten biraz önce söylemiştim. Yeri geldiği zaman da ifade edeceğim demiştim. Şimdi hemen şu alttaki şekil üzerinden gel birlikte bakalım. Menstruasyon aşaması neresi? İlk aşama. Yani 3-5 gün süren bir aşamadan bahsediyoruz. Burada endometriyumun kalınlığı ne oluyor? Azalıyor. Peki menstruasyon evresi aynı zamanda yeni bir folikülün oluşmaya başladığı evreydi değil mi? Evet. O zaman buradan sonra, yani menstruasyondan sonra bu endometriyum tabakasının kalınlığı yavaş yavaş artacak. Niye? Çünkü östrojen miktarı artmış olduğu için bu aşamada buranın kalınlığı da yavaş yavaş artmış olacak. Daha sonra ovülasyon evresinde burada LH hormonu etkisiyle bir yumurtlama olayı gerçekleşiyor ve ikincil oosit yumurta kanalına gönderilmiş oluyor. Bunun sonucunda korpus luteum evresinde progesteron ve östrojen salgısının artması ile birlikte endometriyumun kalınlığının arttığını bu şekilde görmüş oluyorsun. Yani bu şekiller üzerinde biraz önce söylediğim kısımları toparlamış oldum diyeyim. Peki hemen toparlayacak son kez şunu da söyleyecek olursam, folikül evresinde FSH, LH, östrojen, progesteron hormonu var. Bunlardan hangisi fazla? FSH fazla. Peki geliyorum ovülasyon evresine. Burada FSH var, LH var, östrojen var, progesteron var. Hangisi fazla? LH fazla. Korpus luteum'a geliyorum. Burada yine diğerleri gibi FSH var, LH var, östrojen var, progesteron var. Hangisi fazla? Progesteron fazla. Diğerlerinin de artışını azalışını bilmemiz gerekiyor ama en bariz bu son söylediğim kısım önemli kısımlardan birisiydi. Şimdi geliyorum dişi üreme sisteminin hormonal kontrolüne. Aslında biraz önce söylediğim her şeyi burada bir kez daha toparlamış olacağım. Hemen şöyle söyleyeyim. Bizim vücudumuzun müdürü kimdi? Hipotalamustu. Bu salgılatıcı faktörle birlikte hipofizin ön lobunu uyarıyor. Bunun etkisiyle birlikte FSH ve LH hormonları üretilmiş oluyor. FSH ve LH hipofiz hormonlarıdır, unutmayalım. FSH'ın salgılanması ile birlikte ovaryum yani yumurtalık uyarılıyor. Yumurta üretimi başlanıyor. Aynı zamanda az miktarda östrojen hormonu üretilmiş oluyor. Burası ne aşamada oluyordu? Folikül evresinde oluyordu.
Devam ediyorum. Hipofizden bir de LH hormonu üretilmişti. Bu da ovaryumu uyararak ovülasyon evresini başlatmış oluyor. Ovaryumu uyarması ile birlikte LH hormonunun maksimum olması sonucu ovülasyon yani yumurtlama dediğimiz olay başlıyor. Şimdi söylediğim olay da ovülasyon evresini bize söylemiş oluyor. Peki korpus luteum evresinde ne oluyordu? Bu hipofizden salgılanan LH'ın ovaryumu uyarması ile birlikte korpus luteum adını verdiğimiz sarı cisim oluşuyordu. Buradan da çok fazla miktarda progesteron, az miktarda da östrojen hormonu üretilmiş oluyordu. Yani korpus luteum aşamasında da bu oluyordu. Değil mi? Evet. Harikasın. Şimdi geliyorum döllenme kısmına. Bak buraya kadar söylediğim kısımlar çok çok önemliydi. Olabildiğince sade ve yalın bir şekilde anlattım. Aklına takılan herhangi bir şey olursa da yorumlardan sormayı unutma. Ayrıca videomu beğenmeyi de unutma. Kanalıma abone olmayı hiç hiç unutma. Döllenmeyle devam ediyorum. Yumurtamız yani bizim ikincil oositimiz. Yumurta kanalına gittiğinde bir sperm gelip onu yumurta kanalında döllerse ne oluyor? İşte 2N kromozomlu zigot adını verdiğimiz yapı oluşuyor. İşte bu olaya döllenme diyoruz. Döllenme sonucunda N kromozomlu yumurta ve N kromozomlu sperm birleştiği için 2N kromozomlu bir zigot oluşmuştur diye ifade etmem gerekir. Unutmayalım, döllenme dediğimiz olay rahimde gerçekleşmiyor. Nerede gerçekleşiyor? Fallopi tüpünde, yani yumurta kanalında gerçekleşmiş oluyor. Şekil üzerinden yumurtamızı ve döllenme olayımıza bakacak olursak. Şimdi yumurtamız bu şekilde değil mi? Evet, büyük ve hareketsiz bir yapıda. Yumurtanın zarı var, zona pellucida adını verdiğimiz tabakası var ki bu tabaka çok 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 önemli. Niye önemliydi burası? Çünkü burayı geçerek bir sperm yumurtayı döllerse başka bir spermin yumurtaya girmesine izin vermeyen bir yapıydı burası. Ben şimdi numaralı kısımlarla ifade ettim. O kısımlar üzerinden anlatmış olacağım. Yani kitabımı oluştururken de aslında böyle sen iyi bir şekilde anlayabil diye numaralar, harfler falan verdim ki daha sonra da onları yazıya döktüm. Tekrar ettiğinde çok kolay bir şekilde öğrenebil diye. Şimdi bizim yumurta kanalına bırakılan ikincil oositimizin bu olduğunu görelim. Tamam mı? Salgıladığı bir madde var. Bu salgıladığı maddenin adı çok önemli değil ama fertilizin adını verdiğimiz bir madde salgılıyor. O madde şu: spermi ona doğru çekiyor. Yani bir mıknatıs gibi aynı tür spermle aynı tür yumurta bu şekilde birbirine yaklaşmış oluyor. Sperm yumurtaya ulaştığı zaman hemen şöyle şekli böyle yanıp sönen kalemimizle yapalım ki karışıklık olmasın. Çünkü çok karalayacağım üzerine. Hemen spermimiz bu yumurtanın gelmiş olsun zarına. Zarına geldiğinde yumurtanın baş kısmının ucunda akrozom adını verdiğimiz içerisinde hidrolitik enzimlerin bulunduğu bir kısım var, değil mi? İşte bu kısım zona pellucida tabakasına ulaşıyor ve orayı geçtikten sonra hemen oradaki enzimler bu yumurtanın zarını eritiyor. Ve buradaki spermin baş kısmı içerisinde bulunan çekirdek ve sentrozom yumurtanın içerisine giriyor.
Kuyruk kısmı ve boyun kısmı dışarıda kalıyor. Boyun kısmında ne vardı? Mitokondri vardı. Mitokondrimizi o zaman babamızdan almadığımızı anlamış olduk. Çünkü boyun kısmı dışarıda kaldığı için yumurtanın içerisine girmedi. Mitokondrimizi annemizden alıyoruz. Peki burada spermin içindeki ne girdi? Sentrozom girdi, çekirdek girdi. Çekirdek içerisinde zaten kalıtım bilgisi var. Sentrozom girdiği için de o zaman sentrozomumuzu da kimden almış olduğumuzu anladık. Babamızdan almış olduğumuzu anladık. Peki girdi, kuyruk kısmı, boyun kısmı dışarıda kaldı. O zaman baş kısmı içerisinde bulunan çekirdek ve sentrozom içeri girmiş oldu. Bu girmenin sonucunda hemen zona pellucida adını verdiğimiz tabaka etrafını böyle yine sert bir şekilde sarıyor ki başka bir sperm gelip onu dölleyemesin diye. Tamam mı? Ve bu şekilde içeriye spermin baş kısmındaki çekirdek ve sentrozom girdiğinde içeride döllenme olayı gerçekleşiyor ve 2N kromozomlu zigot oluşuyor. Bu şekilde de döllenme aşaması tamamlanmış oluyor diye ifade etmiş olayım. Tamam. Bu şekilde bunu da söyledikten sonra 33. gün videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Aklına takılan, anlamadığın bir yer varsa sorabilirsin. Çok fazla bilgi yüklemesi varmış gibi düşünebilirsin ama hep aynı şeyler, bariz şeylerden bahsetmiş oluyoruz. Senin bilmen gereken özellikle bazı noktaları zaten bir kez daha tekrar ettim video içerisinde. O kısımlara bir daha bakmanı isteyeceğim. Cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum ve doğru cevabı yorumlardan yazmanı istiyorum. Anlamadığın, aklına takılan şeyleri mutlaka sormanı istiyorum. Desteklerini istiyorum. Desteklerin benim için çok kıymetli. Enerjimi sizden alıyorum. Bu nedenle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok sevinirim. 34. günde görüşmek üzere. Hoşça kal.